Herkese merhabalar. Eve tıkıldığımız, canımızın sıkıldığı, fazla birbiriyle mıç mıç olduğumuz, kavgaların, gürültünün belki de olduğu, insanların daraldığı, bunaldığı, darlandığı bir dönemi yaşamaya devam ediyoruz ki son verilen bilgilere göre bu sanırım 30 Nisan'a kadar sürecek. Özellikle Cuma videolarından önce bugün de size video paylaşmamın sebebi devletimizin aldığı sınırlı sokağa çıkma yasağıyla ilgili bu durumun yarattığı sebep, sonuçlar, bu durum bize ne anlatıyor, ne anlamalıyız ve her şeyden önemlisi bu videonun başından da anlayacağınız üzere yaşlılığa hazır mıyız? Bu konulara değinmeden önce size bir yabancı bir motivasyon konuşmacısının paylaştığı bir hikayeyi sizlere burada aktararak konuyu biraz daha açmak istiyorum. Şimdi Allah, güya tabii hikaye bu. Lütfen burada da hani dini konulara olarak ele alınmasın, mesajına odaklanmanızı istiyorum. Yoksa Müslümanlar olarak bu hikaye tabii ki böyle değil. Ama mesajı çok büyük. Güya Allah Adem'i yaratmadan önce, önce köpeği yaratıyor. Huzuruna çağırıyor. Diyor ki köpek gel bakalım. Sana dünya hayatında 20 yıllık ömür veriyorum. Bunun üzerine köpek soruyor. Ya Rabbi ben bu 20 yılda ne yapacağım? Ne yapacaksın? Köpeklik edeceksin diyor Allah. Gelene geçeni havlayacaksın. Kendini sevdireceksin. Şapşiklik yapacaksın. Paçalarından tutup çekeceksin. Evi koruyacaksın, bahçeyi koruyacaksın. Köpeğin cevabı çok enteresan. Allah'ım bu benim için çok uzun bir süre. Eğer dilersen, duamı kabul edersen ben 10 yılı geri iade etmek istiyorum diyor. Yani bana ortalama 10 yıllık bir köpeklik hayatı bana yeter diyor. Allahu Teala köpeğin duasını kabul ediyor. Tamam diyor, seninle anlaşıyorum, sana dünyada 10 yıllık hayat veriyorum. Daha sonra Allah maymunu yaratıyor. Diyor ki gel bakalım maymun. Allah'ım diyor buyur. Seni yarattım, dünyada sana 20 yıllık ömür veriyorum. Peki ne yapacağım? Maymunluk edeceksin diyor Allah. İşte eğlendireceksin insanlara, böyle muzur nazlıklar yapacaksın. İşte muz alacaksın, yiyeceksin, insanları güldüreceksin. Yani bir nevi böyle insanlar gibi böyle davranan ama 3 yaşındaki bir çocuk gibi. Peki ne kadar bunun için ömür? 20 yıl. Allah'ım çok diyor ya. Eğer dilersen, benim duamı kabul edersen ben 10 yılını iade etmek istiyorum.
Allahu Teala tamamdır, duan kabul oldu. 10 yılını geri aldım. Sana 10 yıllık dünyada bir hayat bahşediyorum. Daha sonra Allah ineği yaratıyor. Gel bakalım inek. Buyur Rabbim, beni emretmişsin. Seni diyor yarattım. Sana dünyada tam tamına 60 yıl ömür diyor. İnek diyor ki ya Rabbi ben ne yapacağım dünyada 60 yıl? Güneşin altında, güneşin alnında, sıcakta, soğukta, harman yerinde saban sürecekler, buzağlayacaksın, sütünden, peynirinden, her şeyinden, etinden yararlanacaklar, derinden. Diyor ki Allah'ım çok fazla. Eğer dilersen ben bunun 40 yılını sana iade etmek istiyorum. Ben 20 yıl bana yeter diyor. Peki diyor Allahu Teala, dileğin ve duan kabul oldu. Sana dünya hayatında tam 20 yıl veriyorum. Ve ta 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 tam. Ve Allah bizleri yani Adem'i yaratıyor. İnsanoğlunu. Adem gel bakalım diyor. Rabbim beni emretmişsin. Sana dünyada bütün yarattığım mahlukatın hepsinin halifesi olarak dünyaya seni gönderiyorum. Dünyadaki diyor her şeyi senin hizmetine sunuyorum. Oo diyor Adem, çok güzel Allah. Peki bana bunun için ne kadar ömür vereceksin? Allahu Teala diyor ki Adem'e 20 yıl. Rabbim 20 yıl çok az. Peki ben bu 20 yıl ne yapacağım? Ye, iç, yat, keyfine bak diyor. Adem peygamber ya da Adem, Allah'ım çok az diyor. Yalnız diyor inekle, maymunla ve köpekle yaptığın sohbete şahit oldum, kulak misafir oldum. Eğer diyor benim de bir dileğim olacaksa ineğin iade ettiği 40 yılı, sonra maymunun iade ettiği 10 yılı ve en sonda köpeğin iade ettiği 10 yılı bana bahşeder misin? Allahu Teala ey Adem duan kabul oldu ve dünyada sana ortalama tam tamına 80 yıl ömür veriyorum. Peki ne yapacak Adem bu 80 yılda? Toparlayacak olursak şöyle gözünüzün önüne geliyorsa eğer ilk 20 yıl gerçekten çok yavaş geçti. Ehliyet alacağımız yaşı sabırsızlıkla bekledik. İlkokulu, ortaokulu, liseyi bitireceğimiz günü dört gözle bekledik. Zaman çok yavaş aktı. Annemizden babamızdan aldığımız harçlıklar çok bereketliydi. Onlarla canımızın istediği her şeyi aldık. Simittir, kızma biraderdir, çatapattır, her şey neyse ne. Ama 20 yıldan sonra Adem'in istediği o inek hayatına başladık. Nedir inek hayatı?
Almanların dediği gibi çalış, çalış, çalış. Arbeiten, yani çalışma dönemi. Soğukta, karda, kışta, otobüs, metro, arabayla, oyunla, bununla, amirin dırdırı, şikayeti, beğenmemesi, rapor, efendim hakkında şikayet diye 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 tam 40 yıllık bir çalışma maratonuna girdik. 44 yaşındayım. Demek ki bunun ortalama Allah ömür verdiyse 24 yılını tamamladım. EYT'li olduğum için de SSK'mı doldurduğum halde hala emekli olamadım. Devletin bu kanunu çıkartmasını bekliyordum. Ve hala görüyorsunuz video çekiyorum, sahnelerde konuşma yapıyorum vesaire vesaire. Demek ki daha Allah ömür verdiyse 16 yıl daha çalışmam lazım. Peki 60 yıldan sonra hangi ömre geçiyoruz? Arkadaşlar, maymunluk. Ne demek maymunluk? Artık evlatlarımız çocuk sahibi olmuş. Öyle Allah'tan diliyoruz. Ve onlar da bize bir torun vermişler. Ve artık torunlara maymunluk zamanı. Sırtında eşek yapar biner, üstüne işer, altına sıçar, şu bu falan vesaire vesaire. Çocuklarımıza dahi katlanamadığımız her şeye torunlarımız için katlanacağımız döneme, yani 60 ila 70 yaş arasında artık toruna bakma zamanı. Çocuklarımız tekrar işe dönecek. İş hayatlarına biz torun bakmaya başlayacağız. Peki sonraki son 10 yıl işte en acıklı olan dönem maalesef köpeklik dönemi. Bu da kadın ve erkeğin birbirini ittiği, birbirine artık tahammül edemediği, hatta yataklarını bile ayırdığı ve komşuyla arabasını vay buraya park etti, çöpü çöpçü apartman görevlisi almamış, bu niye buraya böyle koymuş, vay bu komşu niye gürültü yaptı, yukarıya oklavayla vurmalar, işte artık herkesle kavga etme ve tahammülsüzlük olan son demlerimiz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, bu videoyu benim gibi yaş alanlar ve artık yaşlanma evresine geçenlerin ve yaşlılığı merak edenler için bu videoyu çektim. Neden mi? Devletin özellikle son günlerde 65 yaş ve üstüne sokağa çıkma yasağını yürürlüğe koyduğu andan itibaren sizlerin de gördüğü üzere yaşlılığın yarattığı bir takım toplumsal sorunlar oldu. Siz de fark etmişsinizdir. Bana göre bunun iki tane temel sıkıntısı oluştu. Bir tanesi, devlet tamamen sokağa çıkma yasağını ilan etmediği için 65 yaş üstü insanlarımıza karşı sanki zombiymiş gibi, sanki taşıyıcıymış gibi gördüğümüz yerlerde hor görmeye, onlara yan yan bakmaya, evinize gidin, ne işiniz var dışarıda, hiç utanmıyor musunuz der hareketler yapmaya başladık.
Peki yaşlılarımıza bunu yaptıktan sonra yaşlılarımız bu kadar uyarıya 3000 küsür lira cezaya rağmen neden parklara gitmeye, dışarıda dolanmaya veyahut da gitmeye başladılar? İşte bunun da temel sorun işte burada başlıyor. Toplumsal sorun. Nedir buradaki olay? Yaşlanacağı günü özellikle baylar, erkekler bunu dikkatle izlesinler. Yaşlanacağımız günü hiç hesap edemedik. Gençken, diriyken, güçlüyken eşlerimize bir istediğimiz yaprak sarmasını yapmadı diye onlara çemkirdik, kötü davrandık. Çocuklarımıza bakarlarken onlara destek olmadık. Saygı ve sevgi konusunda onlara hürmet etmedik. Gelinimize kötü davrandık, çocuklarımıza, damatlarımıza sert yaptık, atar yaptık. Kendi gelişim ve dönüşümümüze hiç dikkat etmedik, kitap okumadık, sosyalleşmedik, yaşlılığı da hiç hesap etmediğimiz için kendi kendimize kaliteli yalnızlığı öğrenemedik, insanları ve kendimizi sındırmaz ettik. Peki ne oldu? İşte devlet 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağını ilan ettiğinde camilere kaçan, gelininden, damadından, hatta oğlundan kaçan, parklara sığınan, yaşlıların bir araya gelip öbek öbek dedikodu yaptığı ortamları da ellerinden alınca, peki bu insanları eve tıktığımızda ne oldu? İşte zamanında gelinine, damadına, oğluna, hatta kızına kötü davranan babalar ve anneler olarak şimdi evde büyük bir sorun yaşıyor ve yaşatıyoruz. Keşke devletimiz maddi olarak daha güçlü olsaydı da tamamen sokağa çıkma ilanı yapsaydı, ama siz de takdir edersiniz ki özel sektörü kompanse edecek, yani özel sektörde çalışanların elektrik, su, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlarını devletimizin karşılamaya maalesef maddi gücü bir Amerika gibi, bir Kanada gibi olmadığı için, Avrupa ülkelerini söylemiyorum, onlar bizden daha vahim durumdalar ve ortaya maalesef böyle bir vahim tablo çıktı. Peki o zaman ne yapmamız lazım? İşte madem 65 ve üstünü bu saatten sonra değiştiremeyeceğimize göre bizim gibi 30 ve üzeri yaşlara gelmiş insanların yaşların bu durumunu görerek bırakın onlarla alay etmeyi, hor görmeyi, kınamayı, bir gün bizim de yaşlanacağımızı düşünerek ne yapmamız lazım? Kitap okumak, sosyalleşmek, çevremize iyi davranmak. Vermeden almak Allah'a mahsustur. Bugün biz yetiştirdiğimiz evlatlarımıza, hatta erken evlenenler torunu olmuşlar, torunlarına iyi davranırlarsa emin olun yaşlandığımızda da çocuklarımız, gelinlerimiz, damatlarımız, hatta torunlarımız bize çok iyi bakacaklar. Çok iyi hatırlıyorum ki rahmetli anneannem o kadar tonton bir anneanneydi ki okullarımız tatil olduğunda onun o gecekondu müstakil bahçeli evine gitmek için kardeşimle yarış yapardık. Çünkü bize verdiği huzur, Bize verdiği o torun sevgisi o kadar güzeldi ki o bahçesinde bizi çalıştırırdı. Sabahın altısında namaza kalkar, bizi kaldırırdı ama biz hiç o anneannemize kızmaz, asla ona saygısızlık yapmazdık. Peki ne oldu biliyor musunuz? O anneannem el bebek gül bebek dedemizi erken kaybetmemize rağmen ellerimizin arasında pamuk gibi ona baktık. Onu o kadar güzel ona bir hayat olmasına vesile olduk ki annemizle, babamızla ve torunlar olarak ve şimdi öldüğünde huzur içerisinde aramızdan ayrıldı. İşte yaşlarımıza ters yapacağımıza kafalarına kolonya döküp hadi giy şu maskeyi deyip veyahut da insanları gördüğümüzde o yaşlı insanları korkutacağımıza bir gün kendimizin de yaşlanacağını ve benzeri durumları yaşayacağımızı asla aklımızdan çıkartmayalım. Bugün şu an bu videonun sonuna bir kitap öneride bulunmuyorum ama bu videoyu lütfen izleyin ve izletin. Yaş alanlara, yaşlanmak üzere olanlara, hatta çocuklarınıza izletin ki yaşlılara bırakın ters yapmayı, hor görmeyi, bir gün kendimizin de ve onların da yaşlanacağını unutmayalım. Steve Jobs'ın dediği gibi Apple'ın sahibi, o da 2011'de aramızdan ayrıldı. Ölmek dünyanın en büyük teknolojisidir demişti. Bir başka sözünde bugün bizler eskidik, yarın siz de eskiyeceksiniz. O yüzden yaşlılığınızı güzel geçirmek istiyorsanız sevgiyi, merhameti, vicdanı, hoşgörüyü asla yüreğinizden çıkarmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Müptedi Mustafa YouTube kanalına gösterdiğiniz teveccüh için çok teşekkür ediyorum. Abone olun, paylaşın, beğenin, yorum yapın, bildirimleri açın. O zaman da dünyada Türkçe konuşan herkese bu videolar yayınlansın, ulaşsın. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.